Bugün bir yemek tarifi mutfağında pancar turşusunu nasıl yapıyorum sizlerle onu paylaşacağım. Tarif için gerekli malzemeleri açıklama kısmına ekliyorum arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Evet, pancarlarımızın kabuğunu şu şekilde patates soyacağı ile incecik soyuyorum arkadaşlar. Şu an hala pazarda var. Dilerseniz alıp yapabilirsiniz. Hem çok faydalı hem de çok lezzetli bir turşu oluyor. Ellerinize eldiven takarsanız çok daha rahat edersiniz. Boyası çıkıyor. Dilerseniz kabuğunu iyice yıkayıp o şekilde kabuklu da dilimleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben kabuğunu bu şekilde kesiyorum. Böyle bu aparatla kestiğinizde daha ince kesmiş oluyorsunuz. Soymuş olduğumuz pancarlarımızı şöyle bir patates kesme aparatıyla, dilerseniz bıçakla da kesebilirsiniz tabii ki. Ben bu şekli sevdiğim için böyle yapıyorum ve şöyle yapıyoruz. Tenceremizi alıyoruz arkadaşlar. Bütün pancar bitene kadar bu şekilde kesip tenceremizi dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi üzerine geçecek kadar sıcak su dolduruyoruz. Şöyle ve pancarlarımız yumuşayana kadar bunu pişiriyoruz. Evet, şimdi ocağa aldık arkadaşlar. Çatal batıp yumuşayana kadar pancarlarımız o şekilde pişirmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bakın bir kontrol ediyoruz. Çatal girecek kadar yumuşaklık oldu. Yeterli. Şimdi kapatıyoruz. Biraz ılımasını bekliyoruz. Evet, şimdi bir süzgeç yardımıyla pancarlarımızı çıkarıyoruz arkadaşlar. Evet, pancarımızı çıkardık. Biraz ılıdıktan sonra şişelere paylaştıracağız arkadaşlar. Kavanozlarımıza yerleştirelim. Kaç kavanoz olacağını bilmiyorum. Gelişi güzel şöyle koyuyorum arkadaşlar. 6-7 tane pancarım vardı. Şöyle kaç kavanoz çıkacağına hep birlikte bakalım. Pişirdiğimiz suyu da atmıyoruz. Onları da kavanozlara paylaştıracağız. Üzerine de kalırsa içme suyu ilave edebilirsiniz. Minik minik 2-3 diş sarımsak ekliyoruz. Toz şeker ekliyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar. Evet, şimdi tuz ekliyorum. Tuzu da şöyle bir yemek kaşığı ama silme olacak şekilde ekliyoruz. 300 milimlik kavanozlar kullanıyorum çünkü. Tuzlu olmasın arkadaşlar. Şöyle 2-3 iri limon tuzu ekliyorum. Şöyle yarımşar çay bardağı da sirke ilave ediyorum. Üzüm sirkesi kullanıyorum. Evet, şimdi üzerine bu şekilde kalan pişirdiğimiz pancarın suyunu ekliyorum. Hepsine şöyle biraz biraz ilave ediyorum. Kalanını da sıcak içme suyu ekliyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi geri kalanını sıcak su ile dolduruyoruz. Daha sonra yeni kapaklarla kapatıyoruz arkadaşlar. 3 gün dışarıda bekletiyoruz. 3 günden sonra tüketebilirsiniz, 3-4 günden sonra. Dilerseniz dolaba kaldırıp dilediğiniz zaman da açıp tüketebilirsiniz. Evet, şimdi kapaklarımızı kapatıyoruz. 1, 2, 3 geri, 1 ileri olacak şekilde.
Evet arkadaşlar, kapaklarımızı da kapattık. Şöyle biraz çevirelim. Şeker ve tuz erisin. Evet arkadaşlar, pancar turşumu bu şekilde yaptım. Üzerine tarih de attım ben. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun.